Herkese merhaba dostlarım. Evet, atladık Power Plant'a. Hop, silah bulabilirsek. Kastı biraz, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. Evet. Bir tane silah vereceğim mi oğlum bana? Ver bir tane silah. Ver babana. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Direkt rush, direkt rush, direkt rush, rush, rush. Aa, biri gitti. Yatır oğlum aşağı. Tamam. Cam basacak malzeme yok. Sıkıntı yok. Pusarız buraya. Aynen böyle yatarız burada. Basarız. İleriden adam mı geçiyor, bana mı öyle geldi? Evet, adam geçiyor. Vuramadık. Olur öyle şeyler. Tamam. Bot zaten herhalde. Ses var. Bu da gitti. İlk de sıkamadım. Kusura bakmayın, ilk de sıkamadım. Yoksa bu kadar canım gitmezdi. Hemen bir daha aynı taktik. Kesinlikle pusu değil dostlarım bu arada. Cam basma taktiği diye bir şey. Ama cidden eğer One Man Squad giriyorsanız benim gibi en 10 numara işinize yarayacak yer burası. Ben size diyeyim. Kullanmanızı, bir denemenizi tavsiye ederim burayı. Canımız bas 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 bas. Sanki bir rushladı, öyle duydum. Aynen, bir rushlamış, sıkıntı yok. Vururum bunu. Çıkar oğlum. Tak. Tamam, bu da gitti. Bitir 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 bitir. Tamam. 10 numara 5 yıldız ilerliyoruz şu an. Bu videonun konusunu M762 diye yaptım. 3x diye yaptım ama ilk başta M762 bulamadığım için mecburen bunlarla yani idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. M762 bulana kadar. Adamı arıyorum. Nerede bu ya? Allah Allah. Aha. Tak, bu da gitti. Hop, kaplan atlayışı ver oğlum. 360 zınk. <laughs> Dürbün açayım.
Aynen M762 bulduk. Çok iyi bu arada. Çok iyi, çok iyi. Adamın elinde M762 vardı. Çok iyi. Aldık bunu hemen. 3x'imizi de taktık. Tamam. Videonun sonuna kadar artık M762 3x'ten başka hiçbir şey kullanmayacağım. Bu iğne çok işe yarıyor bu arada dostlarım. Çok işe yarıyor. Yani direkt canınızı hani ağrı kesici biraz biraz fulluyorsa bu direkt etkisini gösterenlerden. Anladınız mı demek istedim? Yani hızlı hızlı canını fulluyor bu. Bunu fight'a girmeden bir kere basın. Çok işe yarıyor. Bu adamın üstü olduğunu ben fark ettim. Benim taktiğimi biliyor. Çıktım buraya. Tamam, çok iyi. Bak şimdi ona öyle bir taktik yapacağım ki dostlarım. İzleyin, sadece izleyin. Çık buraya hop. Tamam, altına giriyoruz şimdi. Taktiğimiz bu, altına gireceğiz. Şu an adam etrafına bakıyor, bizi göremedi. Şu an adam gitti. Sesini kastık. Çıktık. Adama baktık ve adam artık bam. Bitti, bu kadardı. Hemen lootumuzu yap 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 yap. Tamam. Adam orada nasıl vuramadı onu da anlamadım da. Yani Arap sonuçta. Ama çok sağlam sprey attım. Orası ayrı bir konu. Adam vuramaması normal bu arada. Burada da çok sağlam sprey attım. Sağ sol. Cesaretli ol arkadaşım, cesaretli ol. Bu kadar basit bu oyun. Cesaretli olacaksın. Heyecan yapmayacaksın. Joystick'i iyi kullanacaksın. Yakın fightlarda gerekirse arada sırada birinci şahsı alacaksın. Gerisi zaten hikaye. Eğimmiş meyimmiş. Yakın fight'ta adam aldıktan sonra diğer eğim herkes rahat dostlarım, öyle diyeyim size. Burada bir tane bot. Bunlar sıkıntı yok. Bunlar bot. Ezmeye gidelim şunu. Tak. Buna bu arada ben bunların adını profesyonel oyuncu koydum. Kendimce. Profesyonel oyuncu diyorum bunlara. Hiç sıkıntı yok. Devam. Adam aramaya devam ki. Hadi bakayım. Ben burada ses duydum. İndim direkt. Direkt indim.
Bomba deneyelim bir tane. Kapıyı açacağım, kapıyı kıracağım şimdi. Bombayla kapı kırılıyor bilmeyenler için. Örnek olsun. Bam. Bu kapı kırıldı. Yani adam 2 saniye daha işte böyle 2 saniye daha sonradan çıksa ben onu öldürüyordum ama neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunu da aldım. Tak sprey. Kardeşim M763 spreyimden kaçabileceğini falan mı zannettin? Yat oğlum aşağı. Evet, şimdi lootlamaya gerek yok ya, vazgeçtim lootlamaktan gerek yok. Direkt middeisine basalım. Yavaş sık yiğidim, bu nedir ya? Yavaş sık be oğlum. Neyse, hiç sıkıntı yok. Bunların içinden geçeriz. Kendinize güvendikten sonra dostlarım her şeyi yaparsınız. Her şey, her şey, öyle diyeyim size. Her şeyi yaparsınız. Evet. Burada başta adamın sesini köşede kastım. Molotov deneyeceğim o yüzden. Bir tane deneyeyim bakayım. Tutarsa, tutmazsa. Mal gibi molotof atmazsak ya da böyle. Sinirlendim burada, dedim sizle mi uğraşacağım, molotofunuzla mı uğraşacağım lan. Hop rush. Şimdi dostlarım ses kasmanın cidden çok fazla önemi var. İzleyin. Sadece buraya sustum, izleyin bak. Önemli yerlerde yine konuşacağım. Şimdi bak. Smoke çektim attım. Oranın bir görüşünü kısıtladım. Tamam mı? Adamın sesi yukarıda. Duyuyorum adam şu an.
O adam çıkacak ya, başka çaresi kalmadı. Sislemenin önemi dostlarım. Cidden sislemenin önemi. Adamın pustuğu yere bak. Şeytanın aklına gelmez. Şeytanın aklına gelmez. Açık ve net söyleyeyim. Burada adamları kesiyorum. Adam var mı diye bakıyorum. Yok diye düşünürken tak, oradan bir ses. Hemen geri gidiyorum eve. Gördüm adamı. Tamam, onları saldım. Onlara sıkanlara bakıyorum. Şimdi doğru adama doğru yerde doğru anda doğru spreyin önemi. Sadece izleyin dostlarım. Bitti. Bu spreyle birlikte zaten hani onlar korktan hile filan demişlerdir. Bu kadar mesafeden M762 ile bayıltmak çünkü yürek istiyor dostlarım. Hem de böyle kasan bir telefonda. Anladınız mı? Bak size bu hani belki oyundan bile soğutabilir ama kasmayan telefonda %80 daha iyi mermiler, yani daha iyi sprey verimi alabilirsiniz. %80. %50, %40, %10 değil. %80 tam tamına. Öyle diyeyim size. Hani gidip de bir 90 FPS ile 60 FPS oynayan adam aynı değildir. Veyahut da 60 FPS ile 40 FPS oynayan adam aynı değildir dostlarım. Bunu hiç unutmayın. Buradan Kar 90 ya oradan ya apaçıkta 3-4 tane adam var, adam gelmiş bana deniyor. Geldi bunun kafasına. Neyse, sıkıntı yok. Ona da oyun sonu gösteriyoruz. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok babacığım. Hala deniyor bak. Utanmaz ya. Utanmadan bir de hala deniyor. Dostlarım nedir bu ya? Nedir bu botlardan çektiğimiz ya?
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok diyorum. Sesi aldım. Hop bakıyorum yok. Bu ses yanımda. Acaba nerede diyorum kendi kendime. Oradan aldım bir anda sonra çıktım. Vuramadık. Hata hata. Burada bu adamların darlandığını gördüm dostlarım. Hemen bak. Biri darlıyor mu? Hemen çıktım vurdum. Çünkü o adamı darlıyorsa demek ki oradadır. Anladınız mı? Yani adam boşuna sıkacak hali yok. Sağ sol. Sağ solun önemi. Bak bir daha diyorum, yakın fight'ta yani öldürmez ya. Ölümsüz olursunuz, adam size hile der. Özellikle bunu kasmayan 90 FPS bir telefonda yapsanız adam %100 hile der size. Çünkü kasan bir telefonda sağ solda da daha az verim alırsınız. Evet dostlarım, şimdi gidiyoruz. Bak ya böyle bir şey mi var ya? Adam biri oradan bakıyor, diğeri oradan sıkıyor. Dostlarım nedir bu ya? Şu bottan çektiğim nedir? Taşın arkasından da saklanmış tam bir bot ya. Ulan ne Arap adamsın ya. Arap baban yarısı seni. Yat aşağı yat. Çok zorladı beni o ya. Zorlamadı da yani. Durmadan bana deniyor dostlarım, anlamadım bir şekilde. Derdi ne benimle acaba? Hop burada da güzel bir sprey. Çat.